Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Arduino ile Blink uygulamasını göstereceğim. Arduino ile Blink uygulaması Arduino'nun temel projelerinden biridir. Bu projede L E D'i istediğimiz aralıkta yakıp söndürüyoruz. Bu işe yarıyor. Devreyi kurmaya geçelim. L E D'in eksi bacağını dirence, direncin diğer bacağını G N D'ye bağlıyoruz. L E D'in pozitif ucunu da istediğimiz bir dijital pine bağlıyoruz. Devre kısmında yapacaklarımız bu kadar. Şimdi kod kısmına geçelim. Burada void setup'ın üzerine geçmemiz lazım. Burada L E D'i tanımlayacağız. Const int L E D'imize bir ad veriyoruz. Siz istediğinizi verebilirsiniz. Ben L E D bir yazıyorum. Eşittir. Pin numarasını yazıyoruz. Dijital pin numarasını yazıyoruz. Ben onuncu pine taktığım için on yazıyorum. Noktalı virgül. Şimdi void setup'ın içine geliyoruz. Burada pinimizi çıkış pin olarak ayarlıyoruz. Dışarı enerji verileceği için pin mode L E D'imizin adı virgül output yazıyoruz. Bu da geçen videoda dediğim gibi Arduino başlatıldığında tek sefer dönen kod kısmı. Void loop'ta sonsuz dönen kısımdı. Ve digital write yazarak L E D'i aktif ediyoruz. Parantez içine de L E D'imizin adını yukarıda isimlendirdiğimiz virgül high ya da bir de yazabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Şimdi buraya da delay neyse digital write yazalım da ne kadar hızlı yanıp söndüğünü görün. Buraya da L E D bir low yazıyoruz ya da sıfır da yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi heh, görüyorsunuz şu an sürekli yanıyor. Çünkü kapatma için bekleme vermediğimiz için sürekli çok hızlı bir şekilde kapatıp açtığı için biz hep yanıyor vaziyette görüyoruz. Bunun için bekleme vermemiz gerekiyor. Delay ile de bekleme veriyorduk. Delay bin yazıyorum. Bir saniye yani. Burada bir milisaniye cinsinden yazıyorduk. Noktalı virgül. Şimdi çalıştırayım. Gördüğünüz gibi şimdi hep kapalı yanıyor. Çünkü çok hızlı açıldığı için görüyoruz da gerçekte görünmüyor tabii bu. Bu simülasyon olduğu için görünüyor. Açık kalma süresinde de süre verdiğimizde daha net bir şekilde göreceğiz. Delay yazıyoruz buraya da. bin aynı şekilde bir saniye aralık veriyoruz. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bir saniye açık ve bir saniye kapalı. Tabii bu süreyi delay kısımlarından değiştirebiliriz. Onu da hemen göstereyim. Örnek olması için bir beş yüz gireyim. Ne kadar hızlı hızını görelim daha net bir şekilde. Buraya da beş yüz giriyorum. Devam et, başlatalım. Gördüğünüz gibi daha hızlı yanıp sönüyor şu an. Bir daha hızını değiştireyim. Şimdi de üç yüz girerek denemek istiyorum. Ben biliyorum da yani gösterme amaçlı olsun. Ne kadar küçük zaman aralıklarıyla çalışabileceğimizi göstermenin maksat. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde yanıp sönüyor. Tabi bu süreyi daha da düşürebiliriz. Ya da arttırabiliriz. Şuraya da beş bin yazayım. beş saniye şeklinde görelim bir de. Yani görmenin bir manası yok şu an ama yine olsun bir görelim. Mesela gördüğünüz gibi beş saniye yanacak şu an. beş saniye kapalı kalacak. Bu şekilde başka şartlara da bağlayıp yanmasını da göstereceğim ileriki projelerde.
Bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda ve projelerde görüşmek üzere.